Herkese iyi pazarlar arkadaşlar. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Ee, geçen hafta e, yine çok açıkçası e, aşağı yönlü bir hareket oldu. İlk gün e, pazartesi günkü yükselişin ardından diğer dört gün daha da öyle aşağı yönlü bir hareket içinde olduk. Şimdi birazcık böyle e, son durumu inceleyelim artık. Ne oldu, ne bitti. Onlara bakalım. Şimdi e, arkadaşlar e, kısaca şunu söyleyeyim. E, tweetlerde de söylüyorum. Bir rally hazırlığı içinde piyasa diye. E, ama hani nereye gidiyoruz diye sorabilirsiniz açıkçası. E, rally başlangıçları birazcık e, sancılı olur arkadaşlar. E, öyle hemen e, çok hızlı bir şekilde e, dönüp gitmez. E, herkes artık umudunu kestikten sonra da bu işler başlar açıkçası. Benim beklentim hala bu yönde. Neresi son nokta derseniz de son noktamız yani bin üç yüz elli. bin üç yüz elli seviyesi kırıldıktan sonra ben artık rally şeyinden vazgeçerim. Israrla da rally rally diye söylüyoruz. Bakalım yani yanılma payımız var mı? İlla ki var ama beklentim benim büyük. Hala yurt dışındaki piyasalarla korelasyonumuzun e, kapanacağını düşünüyorum. E, o yüzden de e, böyle bir beklenti içindeyim. Tabii e, çok farklı bir haberler gelir. E, yurt dışı piyasalar çok ciddi satış yer. Biz de e, yüz otuz beş bini kırarız, yani bin üç yüz elliyi kırarız. O zaman zaten bin üç yüz elli, bin iki yüz elli hatta bin yüzlere kadar da gelme potansiyeli var bu piyasanın. E, durumu onu gösteriyor açıkçası. Bakalım şimdi son durum nedir? Geçen hafta neler oldu? Bir inceleyelim. Şimdi geçen hafta e, Cuma gününü e, bin üç yüz yetmiş altı kapatmıştık. Pazartesi e, çok istekli bir şekilde e, yukarı gittik. En yüksek geçen haftaki gördüğümüz seviye bin üç yüz doksan dokuz bin dört yüz. Ben açıkçası bin dört yüz yirmilere kadar, bin dört yüz on sekizlere kadar bir hareket bekliyordum ama bin dört yüzlerden biraz geri döndü. Yani benim beklentim şurada şöyle bir tobo hareketiydi hatırlarsanız. Geçen haftaki videoda zaten var. Ee, ama tabii bu biraz daha sanki e, şu şekilde bir tobo olma ihtimaline dönüştü. E, şöyle, şu şekilde bir e, tobo ihtimaline dönüştü. Şu şekilde. Bakın. Bakalım yani e, şuradaki e, yarından itibarenki seviyemiz artık bin üç yüz seksen dokuz, yani bin üç yüz doksanın üzerine attığımız noktada artık e, buradaki boyun çizgisi kırılır ve yeniden e, asıl e, ana ve e, sert direnç noktamız olan e, bin dört yüz seksenlere doğru, bin dört yüz doksanlara doğru bir hareket içinde oluruz. Orası da hemen hemen evet bin dört yüz seksenlere kadar gelmiş durumda. Şimdi e, bunu şöyle altmış dakikalık grafikte de şöyle bakacak olursak, bakın şöyle bir e, durum içinde. Pazartesi günü büyük bir olasılıkla yine e, hafta sonu, e, hafta sonu artık yani Amerikan piyasaları falan bayağı olduk, oldukça alımlı kapattı. E, biz de e, gece on ikiden sonra ya da birden sonra yurt dışı piyasalarda çok sıkıntı ya da Asya piyasaları diyelim çok sıkıntılı bir durum olmadığı sürece biz de artı açacağımızı düşünüyorum. Artı açıp şuradaki e, destek direnci kırdıktan sonra yukarı doğru hareketin devam etmesini bekliyorum. E, beklentim bu yönde. E, önümüzdeki haftaki en büyük e, direnç noktamız bin üç yüz doksan. bin üç yüz doksanın üzerinde de e, bin dört yüz yirmi ve bin dört yüz seksenler var. Buralara kadar kademeli olarak harekete geçmesini bekliyorum açıkçası. E, burada e, destek noktalarımızda e, yine bin üç yüz yetmiş iki seviyesi en önemli destek noktalarımızdan bir tanesi. Altında da zaten ikili dip yaptığımız nokta var. bin üç yüz elli bölgesi çok sağlam bir destek. bin üç yüz ellinin altında zaten kesinlikle ben de piyasada yokum. Ee, ona göre pozisyonlarımızı alıyoruz biz de. Ee, tabii e, geçen hafta baktığımız bazı kağıtlar vardı. Onlar da gayet olumlu seyretmeye devam ediyorlar. Bunlar yine bu şekilde de devam edecektir diye düşünüyorum. Zaten e, şu son düşüşte, yani bu bölgede çok ciddi düşen güzel kağıtlar oldu. Bunlar e, tepkileri daha fazla verecektir yükseliş olursa. E, beklentimi korumaya devam ediyorum arkadaşlar. E, dediğimiz gibi rakamlar bunlar. Yine BIST otuz tarafına bir bakalım. BIST otuz tarafındaki altmış dakikalık grafikteki e, son durumda bu. E, buradaki yine e, aynı şekilde hemen hemen burada biraz daha benziyoruz gördüğünüz gibi. E, buradaki şöyle bir, hatta buradaki e, tobo diyelim de şu şekilde bir tobo görüntüsü var. Bakalım yani dediğim gibi hiçbir zaman e, formasyonlar kırılmadıktan sonra, yani buradaki formasyon için söylüyorum, şuradaki boyun çizgisi kırılmadıktan sonra bu teyit etmez arkadaşlar. Yani burada e, bu kırıldıktan sonra açıkçası teyit edebilir. Sadece bir senaryo çizeriz. Ona göre pozisyonumuzu alırız. Stop noktalarımızı belirleriz. Ona göre işlemlerimizi yaparız. Ee, önümüzdeki hafta için BIST otuz tarafında bin dört yüz yetmiş sekiz sağlam bir destek gözüküyor. Altında da bin dört yüz elli sekiz bin dört yüz altmış bölgesi sağlam desteklerimizden bir tanesi yine. E, dediğim gibi önümüzdeki haftada ben e, yukarı yönlü pozisyon, zaten kısa bir hafta olacak. E, on beş Temmuz e, Perşembe günü tatiliz. on altı Temmuz'da e, genel bir tatil olacak büyük borsa ama borsa çalışmaya devam edecek. Ve borsada da e, dört günlük bir hafta olacak. Ve işte e, bunların hani kredili pozisyonlarında e, ayarlanması için e, takasa göre de alım ve satımlar mutlaka olacaktır. Kredili pozisyon taşımak istemeyenler. Çünkü şu anda kredili e, pozisyonlar neden önemli? yüzde yirmi faizin olduğu bir noktada şu anda yüzde otuz beş, yüzde kırk e, civarında, yani yüzde otuzdan aşağıya bir e, hisse senedi kredisi faizi bulmak mümkün değil. E, o yüzden de e, kredili pozisyonlar, yani bu kadar faiz ödemek istemeyen kişiler e, mutlaka e, pozisyon ayarlamalarını yapacaktır diye düşünüyorum. E, o yüzden önümüzdeki hafta e, takasa göre e, satışlar mutlaka olacaktır ama e, ertesi günde bunun alışları olacaktır. Ama karşılayan da mutlaka olur. Öyle de düşünmek gerekiyor. Şimdi BIST otuzu bu şekilde yaptık. Benim e, son dönemdeki beğendiğim e, endeks bankacılık endeksi biliyorsunuz. Bankacılık endeksindeki son durumda gördüğünüz gibi buradaki trend korunuyor. Bu trendde e, şuradaki e, geçen hafta düşen trend göstermiştim. Bu düşen trendi kırdık ve pullback yapmış durumdayız. E, büyük bir olasılıkla buradan e, eğer yükseliş devam ederse, ki dediğim gibi beklentim o yönde, şu şekilde bin üç yüzlere doğru, e, şu anda bin iki yüzlerdeyiz, bin iki yüz yirmilerdeyiz. Buradan bin üç yüzlere doğru bir hareket olacaktır. Burada ciddi bir potansiyel var bankacılık endeksinde. Şimdi e, viop tarafına bakalım. Viop tarafındaki e, hareketler de çok farklı. İşte bir gün alıp bir gün kapatıyorlar. Bir gün long açıyor, bir gün short kapatıyor. İşte biliyorsunuz iki tane aracı kurum var. Onların tersi yönde pozisyon yapıldığı söyleniyor. E bir bakıyorsunuz adam para kazanmış. Bir bakıyorsunuz para kaybediyor. Yani bunlar olağan şeyler. Ama kurumlara fazla odaklanmayın derim. Kurumlara çok fazla odaklanırsanız e, yanlış yaparsınız. Sizin takibinizdeki olması gereken tek şey fiyattır arkadaşlar. Fiyata bakıp fiyata odaklanabilirsiniz. Onun dışında ben kurummuş, oymuş, buymuş çok fazla şey yapmıyorum. iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında <laughs> E F G İstanbul vardı. Şu anda e, sürekli long taşırdı. Çok büyük long pozisyonlar taşırdı. Şu anda E F G İstanbul diye bir kurum yok. Raymond James diye bir kurum vardı. E, şu anda yok. O yüzden e, kurumlara fazla takılmayın. E, BIST, e, şey, viop tarafı için Ağustos vadede gördüğünüz gibi şurada e, bin altı yüz on beşten gelen bir düşüş trendi var. Ve e, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altmış dakikalıklar için söylüyorum, altı, altı defa denemiş ve kıramamışız. Artık bunun son haddine gelmiş durumda gördüğünüz gibi. Yani e, bin beş yüz yirmi düşen trendi e, kırıldıktan sonra e, artık e, sert bir şekilde bin beş yüz kırklar arkasından da bin beş yüz seksenlere doğru bir hareket olmasını bekliyorum ben. Gördüğünüz gibi e, bence e, Viop tarafındaki olumlu taraf devam ediyor. Yani buradaki yükseliş potansiyeli bence çok daha fazla. Gördüğünüz gibi bin beş yüz seksenlere kadar bir hareket olmasını bekliyorum. Ee, o yüzden Viop tarafında ben e, short hiç düşünmüyorum. Short ne zaman düşünülür? Şuradaki dip noktası kırıldıktan sonra. Şuradaki trend kırıldıktan sonra düşünebilir ama asıl e, şuradaki bin dört yüz doksan altı, hatta bin beş yüz işte diyelim. Bu bölge kırıldıktan sonra e, ben short düşünüyorum. Onun dışında pek short düşünme taraftarı değilim. Gördüğünüz gibi çok ciddi bir düşen trend var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yani baktığınız zaman çok sayıda değmiş. Bir trendin gücü ne kadar çok değiyorsa bar, o trend o kadar güçlüdür. O destek o kadar güçlüdür. O direnç o kadar güçlüdür. O kırıldıktan sonra da çok sert hareketler gelmesi beklenir arkadaşlar. Ne güçlü trend, ne kadar güçlüyse trend, kırılımı da kırılımıyla birlikte hareketler de sert olur. Bunu da unutmayın. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Trend çizerken de ne kadar çok e, fiyatlara değdiğine bakın. Yani trend dediğiniz şey iki tamam iki, iki tane düşen iki tane noktanın birleşimidir baktığınız zaman. Ama e, altı tane noktanın birleşimini buluyorsanız o trend çok daha güçlüdür. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şurada da şöyle bir e, gördüğünüz gibi noktamız var. E, Zaten şuraya hemen hemen paralel bir çizgi olarak düşünebilirseniz e, burayı kırdıktan sonra gideceği noktalardan bir tanesi de burasıdır. Ona göre dikkatli olmakta fayda var. Short tarafı için ben çok fazla olumlu değilim açıkçası. Ee, önümüz geçen haftadan beri long long düşünüyorum. E tabii çok kişi düşünüyor. Herkes <laughs> bin dört yüz ellilerden bin dört yüz yetmişlerden beri long düşünen, bin dört yüz altmışlardan beri long düşünen kişiler var. bin üç yüz ellilere geldik. Biz e, dipten aldık. Dipten short düşünmeye başladık arkadaşlar. Bakalım artık e, ne olacak piyasa göreceğiz. Takibe devam ediyoruz. E, şimdi e, gelelim. E, geçen hafta da baktığımız hisselere gelelim. Neler var, neler yok onlara bakalım. Petkim, e, Petkim'de e, şöyle günlüğe alalım. E, şurada bir dip oluşumu olduğunu söylemiştim hatırlarsanız. Buradaki dip oluşumunu yaptı ve e, endeksten ayrışarak özellikle çarşamba, perşembe, cuma gördüğünüz gibi yukarı doğru bir hareket içinde oldu. Burada e, ilk gideceği nokta nedir? Yani benim beklentim şuraya kadar. Yani altı ona kadar bir tepki olması yönünde. Benim beklentim o yönde. E, endeksle birlikte buraya kadar bir tepki olacağını düşünüyorum. Ama asıl hareketin de e, şöyle bir paralel çizecek olursak şöyle bakın.
Hemen şuradan birkaç tane paralel noktayı çizdiğiniz zaman zaten az çok hedeflerinizi e, bulursunuz arkadaşlar. Bu noktalar önemli olacaktır. Bakın şurası. Yani şu kanalları e, takip etmekte fayda var. E, ilk planda ama e, buradaki düşüş de hızlı olduğu için ilk planda gitmesi gereken nokta buralar. Yani altı altmış birler, şuralar şey e, beş seksenler pardon beş seksenler, e, beş seksen dört, beş seksen beş bölgesi ilk hedefimiz olacaktır. Orada belki biraz zorlanıp arkasından bu yeni bir kanala geçecektir. Bu şekilde bir hareket içinde e, yukarı doğru e, endeksle birlikte yukarı doğru belki endeksten çok daha farklı bir şekilde buraya gidecektir. Bunun da endeksin oranına şöyle de bakacak olursak gördüğünüz gibi endeksten çok ciddi bir ayrışma içinde. O yüzden endeksin üzerinde bir getiriyle hareket edeceğini düşünüyorum ben. Zaten gördüğünüz gibi e, ciddi de bir düşüş olmuş. E, endeks dışında söylüyorum bakın. Bu endeksi oranı, yani endeksten daha fazla bir kaybı var Petkim'in. O yüzden de bu kaybı da hızlı bir şekilde geri almasını bekliyorum. Şimdi e, garantiye bakalım. Garanti tarafında gördüğünüz gibi e, boşluğu doldurdu. E, garantide şuradaki seviye olan işte e, sekiz elli diyelim ya da şöyle sekiz kırk sekiz elli bölgesinin üzerinde kaldığı sürece bence garantide herhangi bir sıkıntı yok. Hemen trend çizgimizi de şöyle çekecek olursak gördüğünüz gibi e, trend desteğimiz de sekiz otuz sekizlerden geçmek geçiyor. E, Garanti Bankası'nda da aynı şekilde yukarı doğru e, dokuz yirmi ve e, on civarına kadar endeks yükseldiği takdirde buralara kadar da bir yükselişi bekliyorum. Zaten bankacılık sektöründe <coughs> bankacılık endeksinde olumlu tarafta olduğum için burada da olumlu tarafta bekliyorum açıkçası. Şurada ana tarafa bakacak olursak şu şekilde bir düşen trendimiz var. Ee, bu düş-, düşen trend de zorlanacaktır açıkçası. Burası da dokuz altmışlara geliyor. Ee, bu düşen trend de aşağı doğru gelecektir. Ee, şöyle de bir kanalla yine aynı şekilde e, şöyle yapalım hemen. Gördüğünüz gibi buralara kadar şu kanal içinde hareket etmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Zaten boşluğu dolduran e, ender bankacılık hisselerinden bir tanesidir. Geçen hafta tweet attım. Bu tweette de şöyle bir şey dedim. Yani boşluğunu doldurmayan, özellikle on dokuz Mart'taki gebini, yani on dokuz Mart'taki düşüşten sonraki gebi e, doldurmayan bankacılık e, ve diğer e, hisse senetleri ile ilgili e, daha olumlu olma, daha olumlu olacaktır diye düşünmüştüm açıkçası. Bunların içinde neler var? İş Bankası var, Yapı Kredi var, Akbank var. Bunlar endeksten biraz daha, hatta Garanti Bankası'ndan biraz daha olumlu ayrışabilecektir. Zaten geçen hafta son günlerde Yapı Kredi Bankası da bunu gösterdi. Şimdi Yapı Kredi Bankası'na da şöyle bir bakalım. Güncelleme yapalım şöyle. Nedir? Boşluk nerede? Gördüğünüz gibi e, Yapı Kredi Bankası'nda şöyle bir geçen hafta olumlu bir duruma doğru gidiyor. İlk gebini doldurmuştu daha önce. Oradan bir geri çekildi. Şimdiki hedef bence buralar. iki elli sekizlere kadar bir hareket ben e, Garanti, Yapı Kredi Bankası'nda olmasını bekliyorum. E, şöyle de bir <coughs> affedersiniz.
Şöyle de bir e, fincan kulp formasyonu e, oluyor diyebiliriz açıkçası. Bakın şöyle e, önümüzdeki hafta e, şunu biraz daha kalınlaştıralım. Önümüzdeki hafta iki otuz ikinin üzerinde, şuradaki düşen noktamız neymiş? iki otuz üçmüş en düşük, işte iki otuz iki iki otuz üç bölgesinin üzerinde fincan kulp formasyonuyla şöyle iki, iki otuz dört diyelim. otuz e, kademede yak olduğumuz zaman zaten hedefe hemen hemen iki altmışlara geliyor arkadaşlar. E, yani şuradaki boşluğu e, doldurmaya bence en yakın hisse senetlerinden bir tanesi Yapı Kredi Bankası'dır. Buraya doğru bir hareket olacak. Bu da ciddi bir potansiyel açıkçası. Buraya kadar bir hareket olmasını ben bekliyorum Yapı Kredi Bankası'nda. Yine İş Bankası'na bakalım. Bugün de gözüken, yani bunlar aklımda yoktu açıkçası. İş Bankası'nda gördüğünüz gibi on dokuz Mart'taki G A P beş elli dörtte, endeks hissemiz beş yirmi yedide. Buradaki potansiyel bence biraz daha düşük. Gördüğünüz gibi Yapı Kredi Bankası şu bölgede İş Bankası'na göre, ama İş Bankası buraların biraz daha üzerinde, daha prim potansiyeli düşük bir hisse senedi. E, Hisselerdeki durumlar bunlar. Bunun gibi birçok daha hisse var arkadaşlar. E, Gebini doldurmayan hisselere yine grafiklerden bakabilirsiniz. Tek tek e, bakmaya gerek yok şu anda. Video uzadıkça çok fazla e, sıkmaya gerek yok. Şimdi gelelim dolar tarafına. E, dolar tarafında Dolar tarafında kapanışımız sekiz altmış altı oldu. Ee, ben açıkçası gördüğünüz gibi şöyle bir yuvarlak bir e, yani burada bir zorlanma momentumun bittiğini görüyorum açıkçası dolar tarafında. Dolar tarafında tekrardan iki sekiz yirmi sekiz otuz bölgesine gelmesini bekliyorum önümüzdeki haftalarda endeksle birlikte, endeksin yükselişiyle birlikte. Ee, şöyle bir aşağı doğru bir hareket var. Yani dolarda çok aşağıda harekette çok fazla beklememek gerekiyor ama yavaş yavaş açıkçası şuralara kadar belki yedi yetmiş, yedi altmış, yedi seksen bu bölgelere kadar gelebilir açıkçası. Yani çok fazlası da e, şu an için beklenmiyor. E, dediğim gibi belki işte şuralar nedir? İşte sekiz on, sekiz bölgesi. Bu bölgelere kadar dolarda ama aşağı yönlü bir hareket olmasını bekliyorum. Şöyle momentumsuz bir hareket açıkçası. Bakın şurada bir ikili tepe yapmış ve bu ikili tepeden aşağı doğru geliyor. Yani sekiz elli dokuzun altında E, hızlanacağını satışlarını düşünüyorum. E, yani bunun için bahaneler bulunabilir. Dediğim gibi olumlu e, piyasa olumlu olarak algılayacağı şeyleri bulabilir açıkçası. Ama dolarda ben çok fazla e, olumlu tarafta değilim. yüzde yirmi faizin olduğu bir noktada e, şimdi buradan Yani sekiz yetmişten e, dolar aldığınız zaman, sekiz yetmişten dolar aldığınız zaman yüzde yirmi faizin olduğu noktada sizin maliyetiniz on kırk olacak arkadaşlar. Yani on kırk, on lira gibi bir maliyetle bir yıl sonra on lira olacak ki siz bir yıl sonrakini alacaksınız. Tabii yıl içinde on liraları görebilir, ayrı mesele ama yani o riske değer mi? Yani yüzde yirmi faizin olduğu bir noktada faiz bu yüzden önemli. Zaten doları kitleyen sebeplerden bir tanesi odur. E, getiriye göre daha böyle sıktır. Yani yüzde on, şey on lira gibi fiyat bir yıl sonunda olsa bile e, size e, getiri tarafında bir şey kazandırmıyor açıkçası. Girdiğiniz riske değmiyor açıkçası. Durum bundan ibaret. Gelelim altına. Altın tarafında e, geçen haftadan beri yükselişi bekliyordum açıkçası. E, bin sekiz yüzü geçme noktasında bin sekiz yüzü geçerse, bin sekiz yüz üzerinde kalırsa yukarı doğru hareketin devam edeceğini bekliyordum. Buradan böyle yukarı doğru bir e, hareket devam etme, edecek gibi duruyor şu an için. Ve ilk planda bin sekiz yüz on beş bin sekiz yüz yirmi bölgesi zorlar. Arkasından yeniden bin sekiz yüz elli bölgesine kadar bir hareket bekliyorum. Bu da gram altını, yani gram altında da dolarda düşüş beklediğim için çok fazla bir şey beklemiyorum açıkçası. Geçen hafta gram altınla da ilgili bir tweet atmıştım. Altında beklediğiniz seviye e, işte sallıyorum bin sekiz yüz kırk dört, e, dolar da dokuz buçuğu bekliyorsunuz. Ama gram altında işte altı yüz elliyi bekliyorsunuz. E, e, altın, ons altın e, çarpıyorsunuz, bölüyorsunuz. E, gram fiyatına bir bakıyorsunuz beş yüz doksan çıkıyor. Yani e, böyle çelişkili analiz yapan arkadaşlar da var. Yani, yani takip ettiğiniz kişinin bilgisini e, sınayacaksınız arkadaşlar. Çok kişi var artık yani. Çok ciddi bir kirlilik olmaya başladı. Yatırımcı sayısı ne kadar çok arttıysa bu tarafta e, ki kişi sayısı da çok artmaya başladı. Artık bilmeyenlerin e, ha, e, bilmeyenleri sömürmeye çalışan kişiler var. E, hem maddi hem manevi anlamda. O yüzden e, dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. E, ben burada elimden geldiğince e, bir e, yayın yapmaya, bazı şeyleri öğretmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Umarım yani işe yarayan, hani geri dönüşler beni mutlu ediyor. E, olumlu geri dönüşler alıyorum açıkçası. E, o yüzden e, yani para verip de eğitim aldığınız kişileri de çok, yani ben para verip eğitim almayın demiyorum. Öğrenmek için mutlaka eğitim alabilirsiniz. Ama bu işi bilen kişilerden alın arkadaşlar. Onu tavsiye ederim. E, saçma sapan e, yorumlar yapan, saçma sapan analizler yapan kişilerden de para verip yorum e, bir şey almayın. Ben bu video çekmeyi de e, sırf bunlara inan, inat, e, işte finansal okuryazarlığa destek amacıyla yaptım. Çok kişi de arkadaş da yapıyor bunu. Ücretsiz olarak da yapıyor. Öyle bir takipçi derdimiz de yok. İzlenme derdimiz de yok. Öyle bir sıkıntım da yok. İzleyen izler. E, kendisine bir şey katıyorsa da e, ne mutlu bana derim, geçerim. E, arkadaşlar bu hafta bu kadar. Yine uzadı video. Yine hafta içi tweetlerle e, destek olmaya devam ederim. Görüşmek üzere. İyi pazarlar. Önümüzdeki hafta içinde bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.